Kardeşim. Abi Kürtçe biliyorsan bir sövsene. Baba bak Kürtçe biliyorum ama anlamlarını bilmiyorum. Şimdi söverim, ana avrat din kitap karıştırırım. O yüzden girmiyorum. Bir gün güvenlikte bir Kürt arkadaşla çalışıyorum. Saat gecenin 2 artık can sıkılmış. Adama durdum durdum dedim ki ez kuttenimene, bavettenim, korottenim, kız ettenimene falan diye girdim adama böyle hani. Adam da böyle bir şey oldu hani ne oluyor gibisinden. Dedim ya bunların anlamları ne demek dedim amına koyayım. Ben anlamıyorum. Duydum hep ama dedim ne demek bunlar? Onları bak başkasının yanında söylemeyesin Brahma dedi bana. Ne demek ki bunlar dedim. Anamı siktin, bacıyı siktin, babayı siktin, goro kelle siktin, dedemin ölüsüne girdin. <laughs> Ne amına koyayım dedim. Vallahi dedim bilmediğimden söyledim dedim. Kusura bakma. Hakkını helal et dedim. Söyleme bak başkasının yanında. Herkes benim gibi açıklayıcı olmaz. <laughs> Amına koyayım. 3 saniye daha geç kalsaydım anlamınız bunlar ne demek diye. <laughs> Sikecektin ben amına. Bir de diyor ki herkes benim kadar anlayışlı olmaz. Ben her küfür ettiğimde böyleydin amına. <laughs> Sikecekti beni az daha şık şık diye. Abi ben biliyor anlamlarını bilmiyorum valla. Şimdi söverim möverim şey olur yani. Evet. Dedemin ölüsünü siktin. Anamı siktin.